Biraz önce hocam buyurdular ki Allah'a isyan etmek kolay bir şey değil. İnsanlar buna kolay kolay cesaret edemezler. Ama peygambere inanmayan çok. Onu reddedebilmek kolay. Kur'an-ı Kerim'de bunun çok örneklerini göstermiş bize Allah Teala. Nuh Aleyhisselam'dan itibaren ta bizim peygamberimize kadar peygamberi aradan çıkarmak isteyenler hep bir söz söylemişler. Demişler ki in entum illa beşerun misluna. Siz de tıpkı bizim gibi bir beşersiniz. Sizin bizden ne farkınız var? Mesela Nuh Aleyhisselam Allah Teala tarafından peygamber olarak görevlendirilince Hud suresinin 25 ve 26. ayetlerinde Nuh Aleyhisselam kavmine geliyor. Diyor ki inni lekum nezirun mubin. Yani ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Ve uyarılarını sıralıyor. Ella ta'budu illallah. Allah'tan başkasına kul olmayacaksınız. İnni ehâfu aleykum azâbe yevmin elim. Sizin için o can yakıcı bir azabın olduğu günden korkurum. Ama kavminin ileri gelenleri ona şöyle dediler. مَا نَرَاكَ اِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا. Dediler ki Nuh, sen de tıpkı bizim gibi bir insansın. Ne farkın var bizden? Yani aynı cinsten olmayı bir iftihar vesilesi sayacakları yerde bunu inkarlarına bir vesile kıldılar. Halbuki milyarlarca insanın içinden peygamber gelmeyip de uzaydan bir peygamber gelecek olsa bu sefer diyeceklerdi ki Ya Rabbi bu kadar insanın içinde peygamberliğe layık biri yok muydu da kalktın bize uzaylı bir peygamber gönderdin.
Bir de şunu hemen katayım da şöyle diyeceklerdi Yahya. Ya Rabbi bu kadar insanlar içinde peygamberliğe layık biri yok muydu?
Yani işareti öyle yaparak derdi tabii.
Böyle diyecekler. Öyle yapacaklar, evet.
Yani biz de mi yoktuk anlamında. İşte sırf Nuh Aleyhisselam'ı değil,
Aslında onun yolunu açmak için yapılan bir çalışma.
Hud Aleyhisselam'a da, Salih Aleyhisselam'a da hep aynı şeyler söylendi. Ama peygamberler de cevaben buyurdular ki İn nahnu illa beşerun mislukum. Evet, tıpkı sizin dediğiniz gibi biz de sizin gibi bir insanız işte. Yani ne şeyi var bunun, ne sakıncası var? Tek bir farkımız var. Allah bizi seçmiş, bize vahyediyor. Bunun dışında her şeyimiz ortak. Benim yapabiliyor olduğum her şeyi siz de yapabiliyorsunuz.
Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye peygamber olarak gönderilince Mekkeli müşrikler öyle akla ziyan bir itirazla geldiler ki, bakın ayet-i kerimede Furkan suresinde 7. ayette ve kâlu mâ lihâzer rasûl. Dediler ki ya bu nasıl bir peygamber, bu nasıl bir elçi? Niye? Ye'kulu ta'am ve yemşi fil esvak. O da bizim gibi yemek yiyor, o da bizim gibi çarşı pazar dolaşıyor. Böyle peygamber mi olur? Yani gayet böyle olması lazım zaten. Ya siz nasıl istersiniz? Onların da kendince bir peygamber beklentisi var. Dediler ki لَوْلَا اُنْزِلَ اِلَيْهِ مَلَكٌ فَيَكُونَ مَعَهُ نَذ۪يرًا. Ya en azından bununla beraber bir melek inseydi de beraber uyarıcılık yapsalardı. Yani kafalarında bir peygamber tasavvuru var. İnsan olmayı yediremiyor. Başka? Ev yulqa ileyhi kenzun. Kendisine çok büyük hazineler verilseydi. En azından bir şeyinden faydalansaydık. Çok zengin biri olsaydı. Ev tekûne lehu cennetun ye'kulu minha. Hani büyük büyük bahçeleri olsaydı ondan yiyebileceği falan. Yani sürekli insanüstü, yarı insan yarı tanrı, böyle bir garip, uçuk kaçık bir varlık. Öyle bir peygamber tasavvurları var. Peki niye? Çünkü amaçladıkları bir şey vardı. Eğer Allah bunların istediği gibi melek bir peygamber göndermiş olsaydı, bunlar Allah Teala'ya şu lafı demeye hazırlanacaklardı. Şimdi Allah Teala peygamberler için onlar sizin için çok iyi bir örnektir buyuruyor değil mi? Bizim peygamberimiz için de لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Yani her bakımdan güzel bir örnek. Şimdi Allah Teala bakın bu sizin peygamberiniz, bunu örnek alın deyince melek bir peygamber örnek alın deseydi Allah diyeceklerdi ki ya Rabbi biz insanız, yeriz içeriz, beşeri zaaflarımız var ama bize örnek alın diye gösterdiği melek ne yer, ne içer, nurdan yaratılmış bir varlık. Biz nasıl onun gibi olacağız? Yani model insanı ortadan kaldırmaya çalışıyorlardı. Eğer Allah'ın indirdiği din peygamber örneğinde yaşanmayacak olsaydı hiçbir pratikliği olmayacaktı. Modelsiz, örnek alınacak hiçbir şey olmayan bir din. Yani neresinden bakarsanız hiçbir şeye benzemeyen bir din. Böyle olacak ki işte biraz önce anlatıldığı gibi her türlü istismara açık olsun.
Mesela bir de şunu katmakta fayda var ya. Şimdi biz her gün Fatiha suresini okurken de bir model ile yüz yüze bırakılıyoruz biliyorsun.
Evet.
Ne diyoruz?
İhdinas sıratal müstakim. Bize o doğru yolu göster. Kimin yolunu? Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Kendilerine nimet verdiklerin yolunu. Yani önümüzde modellerin de olması gerektiğini, örneklerin olması gerektiğini her gün, her namazımızda Cenab-ı Hak bize hatırlatıyor.
Yani bu eğitimde de zaten bunun özelliği vurgulanıyor.
Yani tabii.
Yani modelsiz bir eğitim mümkün değil. Yani çocuk evde önce annesini babasını görerek bir davranış sergilemeye başlar. Okulda öğretmenini, arkadaşlarını, hocalarını, yani önünde yaşanmış bir pratiği olmazsa her şey teoride, havada, askıda kalır. Bunlar da böyle bir şeyi amaçlıyorlardı zaten. Model peygamberi ortadan kaldırmak. Onun için kendilerince melek bir peygamber bekliyorlardı. Allah'a öyle bir talepte bulunuyorlardı. Bu İsra suresinin 94. ayetinde şu şekilde tam formüle edilmiş. Buyuruyor ki Allah Teala: وَمَا مَنَعَ النَّاسَ اَنْ يُؤْمِنُوا اِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى اِلَّا اَنْ قَالُوا اَبَعَثَ اللّٰهُ بَشَرًا رَسُولًا. Kendilerine o yol gösteren hidayet, peygamberdir, kitaptır geldiği zaman insanların inanmalarına tek engel şu sözleri oldu. Allah bizim gibi bir beşeri mi peygamber olarak görevlendirecek? Hep bu sözü söyleyip yoldan saptılar. Allah bizim gibi bir peygamber mi gönderir? Ya kimin gibi gönderecek? Ya bundan gurur duyman gerekmez mi? Önünde model alabileceğin, sana her yönüyle örnek olabilecek bir peygamber. Ama ısrarla melek peygamber gelsin, melek peygamber gelsin. Allah Teala da dedi ki, evet melek peygamber gelirdi size ama bir şeyi unuttunuz. Siz melek değilsiniz. Siz insan olduğunuz için insan peygamber geldi. Buyurdu ki Allah Teala İsra suresinin 95. ayetinde bu şekilde melek peygamber isteğine karşı Peygamber Efendimiz'e şöyle dedi. Kul, sen de şöyle söyle onlara. لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا. Eğer yeryüzünde öyle uslu uslu dolaşanlar siz değil de melekler olsaydı tabii ki peygamber olarak da biz de melekleri gönderecektik. Yani siz melek değilsiniz, insansınız. O zaman peygamber de sizin gibi bir beşer olacak tabii ki. Bundan gayet doğal ne olabilir? Ama ta ilk peygamberden itibaren inanmayacak olanlar işte Allah'a direkt karşı çıkamayacaklarını anlayınca tepkileri peygambere yönelttiler. Bu da bizim gibi bir insan. Bu da bizim gibi yiyor içiyor.
Halbuki Allah Teala bütün ayetlerde işte peygamberlerin bu beşeri özelliklerini vurgulamıştır. Asla onlara beşer üstü bir özellik yüklenmesini istememiştir. Peygamberler de kendileri kavimlerinden özellikle bu yönde istekte bulunmuşlardır. Mesela Hristiyanların İsa Aleyhisselam'ı yaptıkları noktasında Peygamber Efendimiz ümmetinden çok endişe etti. Sakın dedi, sakın. Hristiyanların Meryem oğlu İsa'ya yaptığı gibi bana yapmayın. Onların aşırı gittiği gibi siz de aşırı gitmeyin. Ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Allah'ın kuluyum ve Resulüyüm. Yemin ediyorum ki sizin bundan başka bir paye vermenizi asla kabul etmiyorum. Nefret ediyorum bundan. Muhammedun abduhu ve resuluh. O kadar. Hazreti Muhammed Allah'ın kuludur ve elçisidir. Bundan başka paye veren önce Allah'a laf öğretmeye kalkmış demektir. Allah Teala onu elçisi yaparken bu payenin ona az geleceğini mi düşündü haşa? Bir insan için bundan daha büyük bir şeref mi olabilir? Allah'a elçi olmuş. Ama yetersiz görmüş insanlar, insanüstü, beşerüstü bir varlık atfetmişler.